A B uzunluğu dört birim verildiği için bu uzunlukları birer birim olarak dağıtabiliriz. Aynı zamanda çaptır. Çapı gören çevre açı da doksan derecedir. Benzer şekilde buradan M'den T'ye dik indirirsek teğet noktasına çizdiğimizde merkezden dik olacaktır. Ve burada paralel iki tane doğru parçası oluşur. Dolayısıyla benzer üçgenler oluştu. Burası orta nokta olduğu için benzerlik oranı bir bölü ikidir. Şurası bir ise burası iki birim olacaktır. Burası iki birim, burası dört birim olduğunda bu açının otuz derece olması gerektiğini söyleyebiliriz. otuz altmış doksan üçgeni vardır. Dolayısıyla K B uzunluğu da iki kök üç olarak bulunabilir. Şimdi taralı alanı bulmak istediğimizde oluşan dik üçgenin alanından yarım dairenin alanını çıkartırız. Burada iki kök üç çarpı iki bölü iki olur. Eksi yarıçapı bir olan yarım daire pi çarpı birin karesi bölü iki. Sadeleştirme işlemi yaparsak bunlar gider. iki kök üç eksi pi bölü iki oluşur. Yani doğru cevabımız D seçeneğidir.